Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün e, biliyorsunuz Merkez Bankası'nın bir faiz kararı olacak. E, gündemde uzun zamandan beri faiz kur üzerinden yürüyor. E, biliyorsunuz ülkemiz e, ihracat odaklı, işte cari fazla verme e, odaklı bir ekonomi politikası yürütüyor bugünlerde. E, bu politika ile ilgili de en büyük zorluklardan birisi e, cari açığımız ve bu cari açığı dışarıdan borçlanarak kapatmak zorunda olmamız. Bu borçlanmayı da e, faizle yapıyoruz. Yani faiz oranı e, maalesef bütün vatandaşlar olarak bizleri ilgilendiriyor. Her ne kadar faiz almıyoruz, vermiyoruz desek de bunun sonuçlarını yaşıyoruz. Arkadaşlar, şimdi faiz konusunda insanların çok kafasının karışık olduğunu görüyorum. Birçok insanın faizin ne olduğu ile ilgili bir fikrinin olmadığını, bazılarının faizi anlayamadığını görüyorum. Müslüman bir toplumda yaşıyoruz. Hitap ettiğim kitle de Müslüman insanlardan oluşuyor. Şimdi bugün faiz nedir? Onu basitçe anlatmaya çalışacağım size. Mümkün olduğunca basitleştirmeye çalışacağım. Bunu anladığımız zaman birçok şeyi anlamaya başlayacağız. Yani yaşanan olayları ve faizin neden haram olduğunu, faiz, düşük faizin neden önemli olduğunu inşallah anlayacağız. Anlamaya çalışacağız. Şimdi e, faizle ilgili insanların kafasındaki temel karışıklık şu. E, diyorlar ki faiz e, paranın kirasıdır. Şimdi bu kapitalist ekonomistlerin e, ortaya attıkları bir söylem. Aslına bakarsanız bu söylem çok da kadim, eski bir söylem. Şöyle ki e, Kur'an-ı Kerim'de de Allah-u Teala e, faizcilere cevap verirken onlar faize ticaret diyorlar. O ticaret değildir diyor. Tabi mealen söylüyorum arkadaşlar. Şu an e, ilgili ayetlere baktığınız zaman e, bu mealde olduğunu göreceksiniz. Şimdi faiz de ticaret gibidir diyenler bunu neden söylüyorlar? Ya da faiz işte paranın kirasıdır diyenler bunu neden söylüyorlar? Ee, bunu bir anlamaya çalışalım. Aslına bakarsanız e, söyledikleri e, Haklılık payı var. Şöyle haklılık payı var. Ee, Allah Teala diyor ki faiz ticaret gibi değildir. Şimdi faiz ticaret gibi değildir dedikten sonra faiz ticaret gibidir demek bizim haddimize değildir haşa. Ee, ancak burada şöyle bir durum var. Yani biz Müslümanlar faizi ticaret olarak tanımlamaktan men edilmiş durumdayız. Yani temel mesele bu. Yani faizle ticaret muamelesi yapmayacaksınız, bu size haramdır. Bunu şöyle farklı bir örnekle açıklayayım. Ee, biliyorsunuz dana etini yiyebiliriz, helaldir. Müslümanlar olarak Allah adıyla kesilen e, dana etini yeriz. Ama e, domuz etini yemeyiz. İşin aslında ikisi de ettir. Şimdi biri et değildir diyebiliyor muyuz? Diyemiyoruz. İkisi de ettir. Ama e, biri helaldir, diğeri ise haramdır. Şimdi öncelikle bunu bilmek lazım. Yani faiz ticaret gibidir demek ya da ticarettir demek ya da faiz paranın kirasıdır demek bizi kurtarmıyor. Faiz her şeyden önce e, Müslümanlar için haramdır. Yani nedir? Yasak işlemdir. Ticaretteki yasak işlemdir. Bunu yapamazsınız, yapmamalısınız. Şimdi bunu e, bu şekilde kabullenip olayı kapatabilirsiniz. Ama bunu sadece kendi hayatınıza uygulayacaksanız. Ama insanlar sizden soruyorsa ya da insanlara bu konuda bir şeyler anlatabilecekseniz biraz daha işin derinliğine girmeniz lazım. İşin derinliğinde ne var? Basitçe anlatmaya çalışayım. Şimdi e, bizim elimizde bir yüz lira para olduğunu düşünün. yüz lira, ufak bir para üzerinden dönelim. Bu yüz lira parayı içinizden birisi benden borç istiyor. Diyor ki sen bu yüz lira parayı bana verir misin? Ben de diyorum ki bu yüz lira parayı sana veririm. Ama bu yüz lira parayı on bir lira on bir lira olarak on iki ayda geri alırım. Ama yüz liradan fazla aldım. yüz yirmi iki lira alıyorum. İşte bu faiz. Hatta diyorum ki sen diyorum on bir liralık taksitlerden birini ödemezsen, ödeyemezsen ben ona da faiz işleteceğim. Bu da e, olayın birleşik olanına dönüşüyor. Şimdi e, ben parayı verdim içinizden birine ve içinizden birisi de simitçi olsun. Simit. Yani bu adam simit alıp satıyor. Ve bu yüz lira parayla e, simit tezgahını dolduracak. yüz tane simit alacak. Bu arkadaş arkadaşlar e, bu yüz simidi alır bu parayla. Şimdi faizciler diyor ki o ne güzel oldu bak adam ticaretini yürütüyor.
Peki neden yasak işlem? Hani böyle adamlar ticaretini yürütüyorsa, akşam eve ekmek götürecekse faiz neden yasak? Şimdi arkadaşlar ilk bakışta çok da e, şey gözükmüyor. Nasıl söyleyeyim? E, çirkin gözükmüyor bu ticaret. Yani bu faizli işlem. Ama bunun çirkin yönleri var. O çirkin yönlerini görmek ve bilmek lazım. Mesela şimdi yüz lira borç alan arkadaşım yüz tane simiti tezgahına doldurmuş olabilir. Ama bu simitleri eğer faizsiz borçlanmış olsaydı yüz lira maliyetle satacak, karını ona göre belirleyecekti. Ama faizli borçlandığı için artık yüz yirmi iki lira maliyetle tezgahını doldurdu. Fiyatı da ona göre belirleyecek. Yani arkadaşlar faizli borç alıp vermek fiyatlarda bir artışa sebep olur. Bu ise genele hakim olursa, hani bu fiyatlar genel düzeyinin artmasına biz enflasyon diyoruz. Hani bugün yaşadığımız şey yani. Bu enflasyonu tetikler. Öyle tetikler ki faiz oranından bir tık fazla enflasyon gerçekleşmesi gerekir. Çünkü maliyet bellidir. Bir faiz maliyeti vardır. Başka bir yönden bakalım. Şimdi bu bizim simitçi arkadaş e, aynı zamanda sigara da içiyor olsun. yüz lira parayı aldı. Dedi ki ben günde iki pakette sigara içiyorum. Hadi insaflı olsun bir paket içsin. Bir pakette sigara içiyorum. Dedi artık e, tezgaha işte yirmi liralık bir paket sigara aldı. Tezgaha seksen liralık simit koydu. seksen lirayı artık arkadaşlar, hani ticarete konu olmuştu ya, ticaret için alıyordu parayı. Artık seksen lirayı yüz yirmi iki lira olarak ödemek zorunda. Yani e, arkadaşın maliyetleri daha da arttı. Peki, şimdi bu arkadaş ticaretinin peşinde, eyvallah. Sigarasını da aldı, eyvallah, güzel. Ee, maliyetli de olsa tezgaha simit koydu. Fiyatı da ona göre belirledi. Ama piyasada başka simitçiler var. Onlar ise borçla simit alıp vermiyorlar. Yani kenarda birikimleri var. O birikimle borçlanmadan ya da işte e, böyle faizli borç e, almadan, faizsiz bir şekilde bunu bir şekilde fonlayabilmiş, finanse edebilmiş. E, bu arkadaşın e, maliyetleri ile bizim faizle borçlanan arkadaşın maliyetleri doğal olarak bir değil. Yani birinin sattığı fiyattan diğeri satamaz. Peki faizle borçlanmayan arkadaş daha düşük fiyattan satarsa faizle borçlanan arkadaşın durumu ne olur?
Yani, yani şimdi diyelim ki biri bir yirmi beşten simit satıyor, biri bir buçuktan. Doğal olarak bir buçuktan satan satamaz, bir yirmi beşten satan da satar, karını da elde eder. Öbür arkadaş hem kar elde edemiyor hem de elinde kaldı. Yani arkadaşlar faiz adamı batırdı. Peki alternatifsiz miyiz? Yani faizsiz olmuyor mu? Şimdi bu küçük ticaretimizde düşünelim. Ee, içinizden birine ben o yüz lirayı faizle değil de faizsiz olarak verebilirdim. Yani içinizdeki simitçilerden birine. Diyelim ki siz onunla da yüz simit alırdınız. Bu yüz simiti, e, ekstra maliyetlere katlanmadığınız için piyasa fiyatından satardınız. Karınızı da elde ederdiniz. Vakti zamanı geldiğinde paramı da verirdiniz. Simit fiyatları da artmamış olurdu. E, batmamış da olurdunuz. Yani tamamen e, hani batmak demek sizin artık sadece simit ticareti yapamayacağınız anlamına gelmiyor. Aynı zamanda ihtiyaç sahibi durumuna düşüyorsunuz. Belki bu ihtiyaç sahipliği durumunu gidip daha fazla faizle borçlanarak gidermeye çalışacaksınız. Yani faiz batağı denilen şey odur işte. Hani bir kere batarsın, battığını insanlar görür, sana borç para vermezler. Kim verir? Faiz batağına batıran verir. Biraz daha batırayımdır. Belki elinde ayağında bir şey vardır, onu da alırım. Battıkça batarsınız. En son bakar ödeyecek durumunuz yok. O zaman vermeyi bırakır. E, tabii elinizde ayağınızda ne varsa aldıktan sonra. Şimdi e, konuya geri dönelim. Faizsiz vermiştim. E, güzelce ticaretini yapmıştı. E, batmamıştı. Kar elde etmişti ve e, borcunu zamanında ödemişti. E, fiyatlarda da artışa sebep olmamıştı. Neden faizin haram olduğunu bu şekilde baktığınız zaman anlarsınız. Allah-u Teala iktisadi hayatı bozacak bir işlemi yasaklamış. Bozan, ekstra külfete sebep olan, maliyetleri artıran, sizi bataklığa sürükleyen bir işlemi yasaklamış. Şimdi diyeceksiniz ki kardeşim yüz lirayı kim kime bu devirde öylece veriyor? Ki öyle dedin ki bir yıl sonra ödeyecek yüz lira. Vereceğim ben yüz lirayı bir yıl sonra. Şimdi küçük meblağlarda bunlar konu olmaz da miktarlar büyüyünce e, konu olmaya başlar. Hatta yüz lirayı bile bir yıl sonra ödeyen birinin arkasından kırk kere konuşurlar yani. Miktar tabii büyüyünce e, olayın rengi de değişir. Ama biz küçük miktardan devam edelim. Şimdi bu arkadaşımız başka ne şekilde borçlanabilirdi? Şöyle de diyebilirdi. Ya Ramazan, ben simit satmayı düşünüyorum. Ee, ama param yok.
E nasıl olacak? Ama zamanım var, işte e, tezgahım var. Bende de para var. O zaman diyorum ki, kardeşim bende para var. Sende de tezgah var, zaman var. O zaman biz bu işi ortak yapalım. Nasıl yapalım? Ben sana simiti alayım, sen sat, karından bana e, bir miktar ver. Şimdi en fazla insanların kafasının karıştığı nokta burası. Şimdi şu, bu ticaretle faizli ticareti adam diyor ki bu aynıdır. Bu diyor aynı, siz diyor etrafından dönüyorsunuz. Böyle demiyorsunuz da şöyle diyorsunuz falan. Şimdi arkadaşlar, eğer bu şekilde yaparsak ticaretimizi, bir kere şöyle bir durum da gerçekleşir. Simitçi diyelim ki o gün simitleri satamadı. Yani karara zarara ortak olmadık mı? Yani ne dedik? Seninle ortak olacağız. Karımızı bölüşeceğiz. Karı bölüşen zararı da bölüşecek. Simitçi batarsa parayı veren de batar. Ne oldu? Ee, toplumun genelinde bir risk paylaşımı gerçekleşti. Başka ne oldu? Ee, simitçi daha az maliyetle borçlanma imkanına sahip oldu. Peki başka ne oldu? Simitçi yüz lira almıştı ya, hani sigara da içiyordu. yüz liranın yirmi lirasıyla sigara almıştı, seksen lirasıyla simit almıştı. Benimle ortak olduğuna göre ben sigarasını karşılamam. Ben yüz liralık simit koyarım tezgaha. Anlıyor musunuz? Yani parayı amacı dışında kullanmayı engelledim. Amacı yönelik bir kullanıma sundum. Yani demem o ki alternatif var. Müslüman bir topluma da en çok yakışan, yani eğer mevzu ticaret değilse ya da dünyalık bir ticaret değilse, işte bu borcu e, faizsiz vermek, ödeyemezse de e, inşallah işte tahsilatını ahirette yaparız diyerek o borçtan dönmektir. Hayır kardeşim, ben senin gül yüzüne, işte güzel gözüne hasta değilim. Ben karıma ticaretime bakarım diyorsan o zaman kar zarar ortaklığı yapacaksın. Yani param var, işte bu parayı değerlendireceğim diyorsan ve Müslümansan kar zarar ortaklığı. Yani zarar etmeyi göze alacaksın. Ee, Çünkü karşı tarafın, şimdi bazı arkadaşlar var diyorlar ki ya ben parası olan tarafım ya ben niye zarar etmeyi göze alayım? Ben diyor paramı veririm, yüzde yirmi faizimi alırım. Niye zarara göz yumayım yani? Bir, bu işlem sana yasak. Faiz haram. Yok dinlemiyorum haram. İki, borç ve kişiyi zor duruma düşürebilirsin. O insanı tamamen ihtiyaç sahibine dönüştürebilirsin. Üç, adam borç batağına battığı için verdiğin parayı alamayabilirsin. Şimdi e, bu faizli borçlanma olayında şimdi ilk çıkışta bu tefecilik işlemleriyle yürüyor. E, nasıl işte birinin parası var, öbürünün parası yok. O gidiyor ondan borç para alıyor. Faizle tahsilatı kendilerince yapmaya çalışıyor. Şimdi bir de banka var. Banka olayı bayağı garantiye bağlamış. O yüzden bazıları diyor ki yok kardeşim batarsa batsın. Ben her türlü paramı alıyorum. Çünkü banka diyor ki sen diyor parayı bırak diyor. Ben e, ondan alamasam da senin faizini ödeyeceğim. Yani tefeciliğe, yani eski zamanda e, yürütülen tefeciliğe bir yönüyle garanti getirilmiş durumda. Diyor ki paran varsa sen batmayacaksın. Parası olmayan o batabilir yani. O da akıllı olsaymış işte e, satamayacağı malı almasaymış tezgahına. Maliyetleri iyi hesap etseymiş falan filan. Şimdi arkadaşlar, e, bilmiyorum anlatabildim mi? Anlatmaya çalıştım elimden geldiğince, dilim döndüğünce. E, bunu kendimde bir mesuliyet olarak görüyorum. Yani insanların bu konuda çok şey bilmediğini ya da gündemlerini bu konuyu almadıklarını, aldıkları zaman bu konuda kafalarının karışık olduklarını gördüğüm için e, kendimce bildiklerimi anlatmaya çalıştım. Gelelim Merkez Bankası mevzusuna. Faiz indirimi olur olmaz onu şu an bilemiyorum. Ama e, ortada şöyle bir durum var arkadaşlar. Bunu herkes böyle bilsin. Bir kere ülke olarak ya dünya bir ekonomik krizin içerisinde, onu biliyoruz. İşte bir takım e, arz sıkıntıları var. Bazı madde, malzemeler, maddeler işte bulunmuyor ya da az bulunuyor ya da az üretiliyor. Bundan kaynaklı bir enflasyon da var. Tabii bize anlatılan bu. Belki de e, hani artık şuna da biraz ihtimal veriyorum. Yani e, kapitalist ekonomiler E, bir e, grafikle yürür. Nasıl bir grafikle? İşte yükselir, düşer, yükselir, düşer. İşte bir noktada patlar, bir noktada e, zirve yapar. E, aslında bu kapitalizmin tıstıslamasıdır. Yani ne tıstıslama? E, çoğu kez yapılan işlem balondur, hayalidir. Bu balon şişer şişer tam patlayacakken onun bir tarafından hava salarlar. Tıs. Nereye kadar? Balon e, patlamayacak noktaya gelene kadar bu grafik aşağı iner. Aşağıda bir yerde tamam derler, balon artık patlamayacak. Biraz daha yukarı çıkalım. Ondan sonra balon şişmeye başlar. E, bana öyle geliyor ki balonun gazını da alıyor olabilirler. Neyse, dünya orada. E, Türkiye'de neler oluyor? Türkiye'de e, bu krize ek bir kriz daha var. O krizin adı da arkadaşlar e, biraz siyasi kaynaklı. Nasıl siyasi kaynaklı? E, dünyada ekonomi, e, parayı yöneten e, bir güç var. Bu güç dünyayı da e, bu iktisadi gücüyle e, ve bu iktisadi güçle fonladığı askeri gücüyle yönetiyor. Şimdi bu yönetim durumu e, konusunda ülkemizin tavrı biraz sıkıntılı. Nasıl sıkıntılı? Çıkıyoruz diyoruz ki dünya beşten büyüktür. Ya da daha adil bir dünya mümkün diyoruz. Ya da adam diyor ki ben şurada şunu istiyorum. Hayır diyoruz, biz orada onu istemiyoruz. Adam diyor ki Doğu Akdeniz'den çekil. Oradaki gazla senin işin yok. Sana diyor Musul'u Kerkük'ü bile yar etmedi. Burayı yar eder miyim diyor. Biz de diyoruz ki hayır, e, burası bizim de hakkımız var. Biz hakkımızı sonuna kadar koruyacağız. Ya da adam Suriye'de farklı bir düzen kurmak istiyor. Ya da düzensizlik kurmak istiyor. Diyoruz ki hop orada dur, orası komşu, orayı, oranın meselesi bizi ilgilendirir. Ya da Doğu Akdeniz'deki e, çıkarlarımızı da gözeterek e, ve tarihsel bağımızı da göz önüne alarak, her şeyden önemlisi de karşı tarafın talebiyle Libya'ya gidiyoruz. Oyunlarını bozuyoruz yani. Rahat durmuyoruz. Rahat durmadığımız için bize kesilmiş bir ceza var. Bu cezayı herkes böyle bilmeli. Adam muhaliftir, işte e, hükümet zarar görüyor bu mevzudan diyordur. Kendisi de zarar görmesine rağmen, e, aslında bu saldırı kendisini de hedef almasına rağmen muhalif olduğu için bu gerçeklerin üzerine örtebilir. Konuşmayabilir. Ama arkadaşlar mesele bu. Yani bize kesilmiş bir ceza var. E, bu cezayı çekiyoruz. Nasıl kesiyorlar peki cezayı? Adam diyor ki sen diyor cari açık veriyorsun. Yani iki yüz milyar dolarlık satıyorsun. E, iki yüz kırk milyar dolarlık alıyorsun. Muhtemelen diyor önümüzdeki yıllarda bu cari açığını kolay kolay kapatamayacaksın. O zaman diyor ben de şöyle yapıyorum. Sen diyor bu kırk milyar doları borçlanarak kapatacaksın ya, sana diyor dolar vermiyorum.
Vermiyorum. Vereceksem de diyor, vereceksem de çok yüksek faizlerle vereceğim. Sen hayrını görmeyeceksin. Sen e, yatırım yapamayacaksın. Sen e, kendini askeri olarak güçlendiremeyeceksin. Siyasi olarak ayakta duramayacaksın. Duramayacaksın. Yani şöyle bir seçenek yok. Tamam, boyun eğdin, e, musluğu açıyoruz. Yani karşı taraf artık musluğu açma mevzusundan vazgeçmiş durumda. Ya gideceksin ya gideceksin noktası. Şimdi bazı arkadaşlar şunu söyleyebilirler. Yani o da onları bağlar. Her ne kadar bu söylemden çok rahatsız olsam da. Ya kardeşim ben önümdeki yemeğe, ekmeğe bakıyorum. Yani e, çok da ilerisi önemli değil. Amerika önüme bir tas çorba koysun. Ben o çorbamdan emin olayım. Gerisi sıkıntı değil. Diyorsan kardeşim tamam eyvallah. Yap muhalefetini ne yapacaksan. Git karşı tarafın e, silahşörlüğünü yap. Ama yok ben bunu içime sindiremiyorum. Ben bu cendereden kurtulmalıyım diyorsan bugün faiz indirimi de olsa kaldırımı da olsa e, bu mevzuda tavrın belli olacak. Diyeceksin ki kardeşim bizim kurtulmamız için tek yol var. O da bu cari açık meselesinden kurtulmak. Cari açık meselesinden kurtulamadan bunların bu tehdit ve şantajlarından kurtulamayız. Cari açıktan kurtulmanın yolu da üretmek ve ürettiğinde yurt dışına satmak. Dışarıdan döviz getirecek her işlemi, her işlem derken tabii yapabileceğimiz işlemler var, yapamayacağımız işlemler var. Dünya üzerinde mesela bazı ülkeler var, kumar geliriyle adam dönüyor. Ya da mesela kara para e, çevirerek dönüyor. Yani adamın paraya ihtiyacı yok. Falanca ülkenin bankasına para yatırıyorsun. Sanki saklı kasa ne olduğu belli değil. Adam diyor ki bana yatırılan bende kalır. Yani e, demem o ki e, bizim yapamayacağımız işlemler var. Bazı ülkeler var, adam diyor ki e, ben esrarı, eroini, her şeyi, ticaretini yaparım. E, bundan gelir de sağlarım. Yap, yapıyor yani. Bunu da yapamayız. Bizim elimizde tek bir imkan var. O da üretmek ve ürettiğini satmak. Ee, çok umutsuz değilim. Yani şöyle umutsuz değilim. Onlar her ne kadar bizi baskılamak için kuru yukarı çekerek e, fiyat enflasyonuna sebep olarak içimizdeki bir takım fırsatçıların da açgözlülüğüyle fiyatlar yukarı çıkıyor. Evet doğru. Bunun birinci derecede etkisini ben de görüyorum. Ben de rahatsızım. Ama e, bu süreç yani bizim şer gördüklerimizde bazen hayır olabilir. Bu süreç bizim e, dışarıya mal satmamızı da kolaylaştırıyor.
Ee, bu da e, uzun vadede arkadaşlar cari açığın e, kapanmasına, bizim de dışarıdan borçlanmak zorunda kalmamamıza sebep olacak. Borç, borçlanmak durumunda kalmadığımız andan itibaren de adamların e, bize doları yüzde kaç faizle vermek istediği umurumuzda olmayacak. Yani bugün diyorlar ya yüzde yirmiyi vermezsen dolar vermiyorum. Diyeceğim yüzde sıfır sana. Al, verme. İstemiyorum dolarını. Tamam. İşte arkadaşlar mevzu budur. İnşallah anlatabilmişimdir. Hayırlı günler diliyorum. Kendinize iyi bakın.